Evet, merhaba arkadaşlar. Kemal'le trafik eğitim alanındayız. Bakın burada bir hastane var. Burada evler var, arabalar var. Burada HGS giriş alanı var. Burada üst geçit ve yaya geçidi testleri var. Gel Kemal, bak neler var daha. Bak. Hastane şeyi var. Simülasyonu. Benzinlik vardı şurada ileride. Burada bir AVM var. Bak burası alışveriş merkeziymiş. Okulda vardır kesin. Bakalım buraya. Bak burada ne var? Burada bir evler var. Burada bir okul bak. Okul burasıymış Kemal. Bak okul burasıymış, gördün mü?
Şu mavi olan mı?
Evet. Ondan sonra bak tren istasyonu var orada, görüyor musun? Bak tren var. Treni gördün mü? Bak çocuk bindi.
Nerede?
Bak orada. İleride. Gördün mü?
Görmüyorum.
Önündeki çocuklar biniyor işte. <laughs> Trafik eğitim alanı burası. Burada her şeyler var. Zeynep. Zeynep merhaba. Zeynep merhabalar. Şurada AVM varmış.
Artık başka oyun alanına gidemiyorum.
Burası trafik eğitim alanıymış. Burası trafik eğitim alanıymış. Üst geçit, alt geçit, yol ver, şey yap, yol ver, şudur budur.
Salıncak.
Şurada da eğitim koltukları var. Orada da anlatıyor öğretmenler gelip.
Bir yerden geçtim. <laughs>
Burası ne tahmin edin bakalım. AFAD'mış burası da.
Ne?
AFAD yani acil durumlar, felaketler koordinasyon merkezi gibi bir şey. Ve orası da itfaiyeymiş Kemal. Tabii ki kırmızı binada itfaiyeymiş. Ayrıca burada da bir oyun alanı varmış.
Ya. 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 Ya.
İtfaiyeyi gördün mü Kemal? Hı? Hadi bay bay yap bakalım.